İnsanların sindirim kanalı boşluğunda 1-2-3 tepkimelerinden hangileri gerçekleşir? Nişastanın maltoza dönüşmesi gerçekleşir. Glikozun karbondioksit ve suya dönüşümü bu hücre içerisinde hücresel solunumda gerçekleşir. 2'nin olduğu seçenekleri atarız. Proteinlerin dipeptitlere dönüşmesi, evet bu da gerçekleşir. Sindirim kanalında gerçekleşen reaksiyonlar 1 ve 3'tür. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıda özdeş büyüklükte 3 tüpün içerikleri verilmiştir. Deney tüpleri 35 santigrat derecede bekletilirse hangi tüplerde kimyasal sindirim gerçekleşmez? Evet, şimdi birinci tüpe protein, pepsinojen, hidroklorik asit ve su verilmiş. Hidroklorik asit pepsinojeni aktif hale getirir. Pepsin de proteini sindirir. Yani birinci tüpte sindirim gerçekleşir. İkinci tüpte nişasta ve amilaz, evet bu da sindirime uğrar. Üçüncü tüpte yağ safra sıvısıyla mekanik sindirime uğrasa da kimyasal sindirim gerçekleşmez. Evet, üçün olduğu seçenekleri ne yaparız? Atarız. Ama gerçekleşmez dediği için de o zaman yalnız 3 olacak. Yanlış yapıyoruz. Yanlışımızı hemen düzeltiyorum. Hangisinde gerçekleşmez? 3'te gerçekleşmez. Cevap C seçeneği olacak. Sindirim kanalında aşağıdaki organik moleküllerden hangisi sindirilmeden doğrudan kana geçer? Nişasta geçemez, glikojen geçemez, yağ geçemez, protein geçemez, ancak vitamin, su, mineral, alkol bunlar geçebilir. Cevap E seçeneği olacak. Aşağıdaki reaksiyonlardan insanda yağların sindirimi verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. X reaksiyonda sindirim enzimleri görev alır demiş. X reaksiyonunda safra tuzları görev alır. Bir yanlış olacak. Y reaksiyonda ATP enerjisi harcanır demiş. Küçük yağ damlacıkları yağ asitleri ve gliserola dönüşürken, yani sindirim esnasında, kimyasal sindirim esnasında ATP enerjisi harcanmaz. Y reaksiyonda pankreas öz suyu kullanılır. Yani lipaz enzimleri kullanılır, doğrudur. Hangileri doğrudur diyor. Burada doğru olan yalnız 3. O da B seçeneği doğru cevap olacak.
İnsanların sindirimleri sırasında görülen 1-2-3 olaylarından hangileri mekanik sindirime örnektir? Proteinlerin pepsin enzimi ile polipeptitlere dönüşmesi, bu kimyasal sindirimdir. Biz mekanik sindirimi arıyoruz. O zaman bir yanlış olacak ve birin olduğu seçenekleri atarız. Safra sıvısının yağları yağ damlacıklarına dönüştürmesi bu mekanik sindirimdir. Besinlerin midede bulunan çapraz kaslarla kimus haline dönüşmesi bu da mekanik sindirimdir. Mekanik sindirime örnek 2 ve 3 olacak. Cevap D seçeneği olur. İnsanda proteinlerin sindiriminde 1, 2, 3, 4 yapılarından hangilerinden sentezlenen sindirim enzimleri görev almaz? Evet, ağızda proteinlerin sindirimiyle ilgili enzim görev almaz. O zaman birin olduğu seçenekleri atarız. Midede alır. İnce bağırsaktan alır. Pankreastan, evet, buralardan sentezlenen enzimler proteinlerin sindiriminde görev alırlar. Ancak ağızdan sentezlenen enzimler görev almaz. Cevap ne olacak? Evet, cevap ne olacak? A seçeneği olacak. Niye A'nın üstünü çizdik? Evet, şöyle yapalım. Doğru cevap A seçeneği olacak. İnsanda sindirim kanalı boyunca gerçekleşen sindirim tepkimeleri ile ilgili 1-2-3 grafiklerinden hangileri doğrudur? Protein ağızda değişmez, midede ve ince bağırsakta azalır, doğrudur. Yağlar ağızda ve midede sindirime uğramaz, ince bağırsakta uğrar, doğrudur. Nişasta ağızda uğrar, midede uğramaz, ince bağırsakta uğrar, bu da doğrudur. Cevap 1, 2, 3 olacak. Yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıdaki tabloda sindirim organlarının bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi 1'e bakalım. Evet, 1'e bakalım. Hormon üretme. Mide hormon üretir mi? Evet, mide hormon üretir. O zaman artı gelecek. 2'ye bakalım. Sindirim enzimi salgılama. İnce bağırsak sindirim enzimi salgılar mı? Evet, salgılar.
3'e bakalım. Asidik yapıda olma demiş. Tükrük bezi, mide asidik yapıda, ince bağırsak asidik yapıda değil. Tükrük bezi asidik yapıda mı? Değil. Evet. Buna göre cevap A seçeneği olacak. Aşağıda sindirim enzimi üreten organlar ve bu organlardan sentezlenen enzimler verilmiştir. Buna göre sindirim organı ve sentezlendiği enzim eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, şimdi ince bağırsaktan maltaz enzimi sentezlenir. Pankreastan dipeptidaz sentezlenmez. C'ye bakıyoruz. Yine pankreastan nükleaz sentezlenir. İnce bağırsaktan laktaz sentezlenir. Yine pankreastan amilaz sentezlenir. Evet, yanlış olan B seçeneği olacak. Sindirim sisteminde bulunan 1, 2, 3 kısımlarının hangilerinde hem mekanik hem de kimyasal sindirim gerçekleşir? Evet, buna göre baktığımız zaman yemek borusunda görülmez. 2'nin olduğu seçenekleri şöyle bir atarım. İnce bağırsakta hem mekanik hem kimyasal sindirim, midede hem mekanik hem de kimyasal sindirim görülür. Buna göre cevap 1 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği olacak. İnce bağırsaktan emilen işaretli bir glikoz kalbe gelinceye kadar 1, 2, 3, 4 yapılarından geçme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, şimdi buna göre ilk sırada kapı toplar damarı. 3 ile başlayan kapı toplar damarına gelecek. Oradan karaciğere gelecek. Karaciğerden karaciğer üstü toplar damarına geçecek. Karaciğer üstü toplar damarından alt ana toplar damarına geçecek. Evet, demek ki 3 ile başlayacak. 3 ile başlamayan seçenekleri şöyle bir atarım. 3 ile başlayıp 4 ile bitecek. Tamam, ikisi de öyle. 3, 1, 2, 4. 3, 1, 2, 4. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Aşağıda insanın sindirim enzimleri ile ilgili yapılandırılmış grid verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış enzimlerle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Ağızda 1 ve 5 numaralı enzimler salgılanır demiş. Ağızda amilaz salgılanır, pepsin salgılanmaz. Bir yanlış. O zaman 1'in olduğu seçenekleri ne yaparız? Atarız. 1, 2, 6 numaralı enzimler Wirsung kanalı ile ince bağırsağa taşınır demiş. Evet, hangileri? 1, 2, 6. Amilaz, lipaz ve nükleaz. Evet, bunlar doğrudur. 3 ve 4 numaralı enzimler ince bağırsaktan salgılanır demiş. Dipeptidaz, dipeptidaz ve maltaz. Evet, bunlar da doğrudur. Cevap ne olacak? 2 ve 3 olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. İnce bağırsakta bulunan villüsler 1, 2, 3 olaylarından hangilerini gerçekleştirir? Emilim yüzeyini artırırlar. Lipaz enzimi sentezleme, bunu yapmazlar. 2'nin olduğu seçenekleri atarız. B ve K vitamini sentezlerler demiş. İnce bağırsakta böyle bir olay gerçekleşmez. 3'ün olduğu seçenekleri de atarsak cevap yalnız 1, yani A seçeneği olacak. İnce bağırsaktan emilen işaretli bir glikoz ile ince bağırsaktan emilen işaretli bir yağ asidi dolaşım sisteminde ilk kez aşağıdaki yapılardan hangisinde karşılaşırlar? Evet, karaciğerden emilen işaretli bir glikoz molekülü. Kapı toplar damarı, karaciğer, karaciğer üstü toplar damarı, alt ana toplar damarı ve kalbin sağ kulakçığına gelir. Bir yağ asidi ise lenf damarları tarafından emilir. O da üst ana toplar damarına karışarak o da kalbin sağ kulakçığına gelir. Yani kalbin sağ kulakçığı bunların ilk karşılaştıkları yer olacaktır. Cevap C seçeneği olur. Tüplere bazı besinler ve bazı sindirim sıvıları konularak aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. 1. Nişasta 2 numaralı tüpte sindirime uğramaz demiş. Mide öz suyu içerisinde nişastayı sindirecek enzim olmadığı için uğramaz, doğrudur.
2. Proteinlerin sindirimi 4 numaralı tüpte gerçekleşir demiş. 4 numaralı tipte tükürük. Evet, olur mu? Mümkün değil. O zaman bu yanlış olacak. 3. Yağların sindirimi için 8 ve 9 numaralı tüplere birlikte ihtiyaç duyulur. Evet, mide öz suyu, pankreas öz suyu yanlıştır. Çünkü mide öz suyuna ihtiyaç duyulmaz. 2 ve 3'ün olduğu seçenekler atılır. Cevap yalnız 1'in olduğu A seçeneği olacak. Wirsung kanalı tıkanan bir insanda 1-2-3 durumlarından hangileri ortaya çıkar? Karbonhidratların kimyasal sindiriminin aksaması ortaya çıkar. Kolesistokinin hormonunun pankreası uyaramaması, öyle bir durum ortaya çıkmaz. Safra sıvısının kana karışması, bu da gerçekleşmez diyoruz. Cevap ne olacak? Cevap yalnız 1 olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.